Benden daha iyi biliyordun ya. Yoksa ben mi daha iyi biliyorum?
Hayır. Olmaz. Balıklar insanın dostudur. Bunu yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki. İstersen göstereyim. Balık bir hayvan.
Hayır.
Hı? Ah, ver şunu.
Bırakın.
Oh, hayır.
Ah.
Hayır.
Ah.
Bırak.
Durun. Durun.
Ah.
Bırak.
Ah.
Bırak.
Ah. Ah. Ah.
Hey, öğretmenim.
Öğretmenim, bıçaklandınız.
İyi misiniz? Sakin olun, durun.
Bıçaklandınız.
Bıçak mı?
Öğretmenim, durun.
Öğretmenim, öğretmenim gitmeyin.
Sakin olun. Bir saniye.
Hala çözemediğim bir soru var.
Benim de bir sorum vardı.
Durun, bırakın.
Biraz daha bekler misiniz?
Adresimi vereceğim. Bir sorununuz olursa sadece akşam gelin. Sizin için çözeceğim.